Konut ve Yapı Fuarı bugün itibariyle kapılarını kapatıyor ve artık yavaş yavaş da aslında burada yapılan satışları değerlendirmeye firmalarımıza başlıyoruz diyebiliriz. İBF Doğan İnşaat Ömer Bey ile birlikteyiz. Efendim hayırlı bereketli olsun diye açılışı sizle yapmıştık. Bugün de kapanış günündeyiz.
Doğru.
Neler söyleriz?
Nasip böyleymiş. İlk açılışta da beraberdik. Bugün kapanışta da beraberiz. Fuar gayet güzel geçti. Kayseri Konut ve Yapı Fuarı çok kısa zamanda ikincisi düzenleniyor olmasına rağmen çok hareketli geçti. Halen de kapanışa saatler kalmasına rağmen bu hareketlilik devam ediyor. Biz de İBF Doğan İnşaat olarak yarım asırlık tecrübemizle standımızda 7 tane personelimizle bütün misafirlerimizi gönüllerini ala ala kırmadan misafir etmeye çalıştık. Çünkü elimizdeki devam eden projelerimizin tamamı 2026 8 ve 10. ay teslimdi. Bu kadar kısa vadede içine girecek olmaları ve sadece %35 peşinat ve kalan 36 ay vadeyle de ödeyebilecek olmaları bir rağbet oluşturdu. Güzel bir fuar geçti.
Oturup ödeyecekler yani, değil mi?
Tabii ki yani biz 8 ay içinde teslim edeceğiz ama içine oturup ödemeye yine devam edecekler.
Harika.
Yani aslında çift katmerli bir konfor bu onlar için. O yüzden dolayı görüşmelerimiz devam ediyor, satışlarımız oldu. Fuar sonrasına taşacak görüşmelerimiz de var. Daha da bereketli olacağını düşünüyoruz inşallah.
Hani şu olmayacak, aldık, ödüyoruz ve bekliyoruz değil. Alındı, teslim edilecek ve içinde otururken ödenecek. Herkes aslında müteahhit bu binayı bitirir mi diye bakarken evet.
Kesinlikle.
Ömer Bey biz bunları sattık ama satışlarımızın paralarını daha sonra toplayacağız diyor. Evet. İBF'de işler tersine işliyor. Güven de aynı şekilde Kayseri'nin en çok güven duyulan inşaat firmalarından bir tanesi. Bu röportajı yapmak için yaklaşık 1,5 saattir bekliyoruz. Çünkü maşallah buradan hiç insan eksik olmadı. Hem çay, kahve, sohbet, bir taraftan da tabii ki ticaret.
Evet, mutlaka.
Memnun muyuz?
Memnunuz, gayet memnunuz. İlgi, alaka ilk fuarda da bizim standımıza çok fazlaydı. Bu fuarda da aynı yoğunluğu gördük ve hissettik. Bizleri hiç yalnız bırakmadılar. Mutlaka gelip bizlerden alım gücü yetmese dahi nasıl yapalım, siz bizi yönlendirin, devamında gelecek projeleriniz varsa biz onları bekleyelim şeklinde talepler aldık. Bunlar da bizlere haklı olaraktan gurur veriyor, mutlu oluyoruz. Çünkü müşterilerimiz bizim yarım asırlık geçmişimize güveniyorlar, tecrübemize güveniyorlar. O güvenleri boşa çıkarmayacağımızı da iyi biliyorlar. O yüzden dolayı talep de fazlaydı. Görüşme yoğunluğumuz da gayet güzeldi. Misafirlerimize huzurlu, rahat edecekleri projelerde bir ömür boyu sağlıkla, huzurlu oturmalarını temenni ediyoruz.
Harika. Biz de inşallah 3. 4. 5. 10. fuarda da burada aynı coşkuyla, aynı enerjiyle ve tabii ki aynı güvenle sizle birlikte olmayı temenni ediyoruz.
İnşallah. Tabii bu Kayseri Konut ve Yapı Fuarı ama malumunuz biz İzmir'de de proje üretiyoruz. Kocaeli'de de projemiz var. Yakında İstanbul Kadıköy'de de projelerimiz olacak.
Maşallah.
Sizleri burada yorduğumuz gibi inşallah o fuarlarda da yormaya niyetliyiz.
İnşallah. Keyifle.
O fuarlarda da yer alacağız inşallah.
Keyifle.
Nasip.
İnşallah. İBF İnşaat şehrimizin bayrağını İstanbul'da, İzmir'de, Kocaeli'de ve pek çok farklı noktada başarıyla dalgalandırıyor. Onlar orada binaları yükselttikçe bizler burada gururla bu yükselişi izlemeye devam edeceğiz. Arkamızda maketi var ama belki de birkaç ay sonra bu Arkamda görmüş olduğunuz yaşam alanının birebirini Kayseri'nin çeşitli noktalarında göreceğiz ve bu evleri sizler ailelerinizle yuvaya dönüştüreceksiniz diyelim. Hepinizi fuar bitiyor ama fuardan sonra İBF İnşaat'ın satış ofislerine davet edelim.